Cihat, Müslümanların alan kazanmak için, İslam'ın güç kazanması için yapılan çalışmaların adıdır. Bir kişinin kendi evinde İslam'ı yaşanır hale getirmek için uğraşması cihattır. Doğru. Kelime anlamı itibariyle cihattır. Ama bunun terim anlamı olarak, teknik anlamı olarak cihad olabilmesi için bir Müslümanın başka evlerde de İslam'ın yaşanır hale gelmesi için uğraşması gereklidir. O işte kişiyi gerçekten teknik olarak da mücahit kapsamına alır. Bir kişinin kendi yurduna zalimler, kafirler, işgalciler el uzattıklarında topraklarını mücadele korumak için yaptığı savaş cihattır, doğru. Ama bunun teknik olarak cihad olabilmesinde asıl yöneleceğimiz şey Müslümanların yeni alanlara yayılmak için, genişlemek için yaptıkları savaşın adıdır. Kendinizi korumak için yaptığınız, düşünce dünyanızı korumak için yaptığınız çalışmalar cihattır, doğru. Ama bunun teknik karşılığı, terim olarak karşılığı başkalarının düşünce dünyasını da şekillendirmek için yaptığınız çalışmanın adıdır. Cihat, yayılmak için, güçlenmek için, büyümek için yapılan şeyin adıdır. Mücadelenin adıdır. Yapılan gayretlerin adıdır. Biz ne zaman ki başkalarının da çocuklarına elimizi uzattık, onlar için de uğraştık, başka toplumlara da ulaşmaya çalıştık, adaleti kendi ülkemizde kaim kıldığımız gibi dünyanın her yerinde, başka ülkelerde de adalet hakim olsun diye elimizi uzattık. Nasıl ki kendi en yakın çevremizde, şehrimizde, sitemizde, köyümüzde, iş yerimizde ve ülkemizde zulüm ortadan kalksın, fitne ve fesat ortadan kalksın diye uğraşıyoruz. Bu cihattır. Ama bunun teknik terim olarak karşılığı başka ülkelerde, başka mekanlarda, başka toplumlarda da zulüm, fitne ve fesat ortadan kalksın diye uğraşmak. Sadece var olabilmek kavgasının adına cihat derseniz içimize giderek küçülürüz.